Ha, yine zengin bir öldü galiba. Mutlaka iyi bir yer istiyordur. İyi bir yer mi? İyi. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Görevlisiniz misiniz? Evet efendim buyurun. Milletvekilimiz Aşur Bey'e vefat etmişler. Aşur Bey bir... mi? Cenaze Ankara'dan buraya gelecekmiş. Benim ne gibi bir yardımım olabilir efendim? Hazılmış mezar var mı? İki mezar her zaman hazır bulunur efendim. Birisi kendim için, diğeri de gelecek ölü için. Eğer ölü gelir de birisi dolarsa bir daha kazanırım. İki çukuru her zaman hazır bulundu 22 yıldır bu böyle efendim. Tamam yetişir anladık anladık. Görebilir miyim acaba? E, tabii efendim görebilirsiniz. Siz mi yatacak? Ağzından gel altın. Yatacak olan aşır Bey. E, o zaman yatacak olan kendisi baksın efendim. Sizin beğendiğiniz yeri belki o beğenmeyebilir. Ne diyorsun be adam? Ölü biri nasıl görsün yatacağı yeri? Nasıl beğensin? Göremeyeceğine göre. İyinin kötünün ne anlamı var efendim? Ha orası, ha şurası. Hepsinin ölçüsü aynı. 80 santim, 2 metre boyu, bir metre derinliği. Buyurun göstereyim.